Evet, bunu da yapmıştık. Gördüğünüz gibi burada yaptığımız, yazdığımız konuşmaları, bu karşılıklı konuşmaları, tanışmaları yaptılar. Bunlar bol bol dinlememiz gerekiyor. Defalarca dinlememiz gerekiyor. Şimdi bugün son sayfamıza geçeceğiz bu haftalık. Burada da yine dinleyeceğiz ve tik atacağız. Mesela birincide ne diyor? Good evening, good night. Demek ki buraya tik atmış. Good night demiş. Resimden anlaşılıyor zaten gece. Good night demiş. Hangisini duyuyorsak onu işaretliyoruz. İlk başta dinleteceğim. Sonra ikincide derslerde yaptığımız gibi beraber cevaplarını vereceğiz. Şimdi hemen geliyoruz.
Unit 1. Recording 3.
3. Üçüncü.
Listen and tick the expressions you hear.
Tick. Duyduğunuzu tik atın diyor.
1,
1,
I am Monkey Me. Good night.
2,
2.
My name's Monster Moo. Have a nice weekend.
3,
I'm Kango. See you soon.
Hangisi?
4.
My name's Croco. Goodbye.
Çok basit aslında, değil mi? Evet. Bir kez daha dinleyelim mi? Hangisini yaptığını ben de işaretleyeyim. Siz de oradan ben işaretlemeden önce hemen söyleyin. Benden önce söylüyorsunuz.
E. Listen and tick the expressions you hear. 1,
I am Monkey Me. Good night.
Bu belliydi zaten.
2,
Benden önce söylüyorsunuz.
My name's Monster Moo. Have a nice weekend.
Evet, doğru.
3,
I'm Kango. See you soon.
Perfect.
4.
My name's Croco. Goodbye.
Hangisi yaptık? Which one? Goodbye. Wonderful. Hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bol bol dinleyin. Bunları yapın. Size defterden de yine ne yapıyoruz? İlk kısımları yapmayalım ilk başta. İlk sayfalarımız oluyor ya, dolu dolu sayfalar oluyor. Onları ilk başta yapmayalım. Verdiğim kelimeleri dediğim gibi buraya yazacaktık. Yine size ekstradan videolar, farklı ders videoları ve dokümanlar göndereceğim. Onları da bu hafta bol bol yapıyorsunuz. EBA'dan da yine göndereceğim. Bol bol alıştırmalar var EBA'da. Girebilenler oradan da mutlaka yapsınlar. Goodbye.